Bir dedem vardı. Çok savaş görmüş, dünyayı gezmiş. Zenginlerden kendini koru derdi. Zenginler sevmesini de bilmez, vermesini de bilmez.
Annemle babam öyle işte.
Başın sıkışırsa yoksullara git derdi. Yoksul nesi varsa seninle seve seve paylaşır.
Sizi nişanlı ilan ediyorum. Uğurlu kademli olsun.
Abdi ya, koca.
Dur. Bak anlatayım.
Ne anlatacak? Ben her şeyi anladım. Karımın doğum gününe gelmiştim. Meğer nişanına gelmiş. Al bari. Bu da nişan hediyem oldu.
Ne olur dinle beni.
Üzülme, kızmadım sana. Ben kendime kızıyorum. Salak Abdi, bahçıvan Abdi. Güvey gideceğim. Hem de kiminle? Koskoca küçük hanım. Çocuk olsa anlardı bunda bir iş olduğunu.
Ne olur affet.
Asıl sen beni affet. Bu ne?
Vaat ettiğim yüz bin lira.
Bu mu? İstemem.
Buna çek denir. Bankaya verirsen sana yüz bin lira öderler.
Ne denirse densin, istemem.
Bu kağıt yüz bin lira, anlamıyor musun? Beğenmediysen nakit vereyim.
Ben senin paranı istemiyorum amca. Ben Güllüşah'ı ne kaçırdım ne buldum. Güllüşah benim arkadaşımdır. Arkadaşız değil mi?
Arkadaşız İbişko.
Koyunu alırsın, satarsın. Sen aşk nedir bilir misin? Aşk insanın kalbini sızlatır. Sonra ben sevilmeyecek adam mıyım? Ben de sevilmeyecek adam değilim. Güzel adamım bir kere. Sen böyle gülünce şuranda iki çukur oluyor ya, ölünce beni oraya gömsünler.
Ali abi ne olur bir kere Kemal Sunal gibi gülsene. Ali abi Sahte Kabadayı filmindeki gibi yürüsene. Ay nasıl yapıyor ya? Ali abi çok güzel oldu. Ay ya. Bir de eşşoğlu eşek desene Ali abi.
Eşyol eşek.
Bir daha da Ali abi ne olur bir daha desene.
Eşyol eşek.
Aa, çok güzel diyor ya.
Hadi bana eyvallah. Ee, bu kadar yeter artık.
Ali abi o elindeki pakette ne var?
Orasını karıştırmayın. Bakın, bizim mahallenin başında, köşede Papağan Rüştü'nün benzin istasyonu var. Benzine su katıyor. Demin bahsettim, kasap ayrı var ya, ete neler katıyor neler. Bakkal Hacı Rüstem var. Hacı oldu, dalavereyi bırakır dedik. Oo, şimdi her şeye bir şeyler katıyor. Hava gazını açıyorsun, içine hava katmışlar. İlaç alıyorsun, kireç katmışlar. Efkarlanıyorsun, rakı alıyorsun, rakı yok. Diyeceğim, herkes herkese bir kazık atıyor. Sonra kendi canı şu kadarcık yandı mı ver yansın ediyor. Basıyor yaygarayı. Hepimiz birbirimize bir kazık atarsak nasıl düzelir bu işler? Ben derim ki karşılıklı olarak saygılı olalım haklarımıza.
At çabuk!
Peki efendim. Israrla atıyorlar kumandanım, gene geldi.
Ver şunu bana.
Sen zahmet etme, ben atarım.
Ver diyorum.
Vallahi olmaz.
Oğlum ver.
Çok ayıp oluyor kumandanım, vermem.
Ver ulan, patlayacak şimdi.
Elinde...
Senin buna bir diyeceğin var mı?
Sadece bir çocuğu peydahlamış olmak babası olmaya yetiyorsa söyleyeceğim bir şey yok. Fatoş'u ben kundakta bir bebekken buldum. Hem ana hem baba oldum ona. Altını temizledim, mamasını yedirdim, bezini yıkadım. Dizlerimde yatırıp ninni söyledim. Et tırnak olduk onunla. Beraber aç, beraber tok yaşadık. Beraber gülüp beraber ağladık. Hastalandı. Sabahlara kadar başucunda bekledim. Marifet diye anlatmıyorum. Çocuğunu seven her ana baba yapar bunları. Ama şimdi suçlu mevkiinde ben değil, yavrusunu sokağa atan, sonra milyonlar kazandığını öğrenince ona sahip çıkan şu adam oturmalıydı sayın hakim. Yarın bayram. Bugün erken gideyim mi?
Ulan bayram bizim neyimize? Çalışıyoruz. Bu gece mal gelecek. Sabaha kadar bekleyeceksin. Mal ortada mı kalsın?
Peki, beklerim.
Aşk olsun. Kurbanlıkları unutur muyum? Dört tane koç aldım.
Talihim yok, bahtım kara. Böyle hayat batsın yere.
Ben gene Şaban olacağım.
Olmaz olmaz, Şaban yok artık. Şaban öldü.
Yok canım. Ne zaman öldü? Vah vah. Ben çok iyi adamdım ya.
Sayın Kemal Sunal, yaşıyor musunuz yoksa ben hayal mi görüyorum?
Gördüğünüz gibi yaşıyorum. Kemal Sunal öldü diye bir haber yayılmış. Yalan gördüğünüz gibi.
Sayın vatandaşlarım, sizden özür dilerim, ben ölmedim. Çok sevgili vatandaşlarım, beni hatırlayınız. Beni kesinlikle unutmayacağınızı biliyorum.